Çetibeli yolu üzerindeki Çeşme mevkiindeki atıl durumda bulunan işletme adeta çöplüğü andırıyor. Marmaris Çevrecileri Derneği kendilerine gelen bir ihbar üzerine bu mevkiye giderek araştırma yaptı. Derneğin araştırması sonucunda daha önceleri Milli Parklar İdaresi'nde bulunan bu alanın yaklaşık bir yıl önce Marmaris Orman İşletme Müdürlüğü sorumluluğuna geçtiği ortaya çıktı. Bu bilgiyi Milli Parklar Şube Müdürü Kamil Uslu'dan alan Dernek Başkanı Ahmet Kutengin, daha sonra Marmaris Orman İşletme Müdürlüğü Çetibeli Şefi Muhammed Ali Keleş'e ulaşarak bu alanın tehlike arz ettiği ile ilgili bilgi verdiğini söyledi. Kutengin, Keleş'in kendisine bu alanla ilgili araştırma başlatacaklarını söylediğini ifade etti.
Size anlatacağım.
Orası sakat Ahmet abi, basma bence.
Marmaris Çevrecileri Derneği Başkanı Ahmet Kutengin, burası saatli bir bomba dediği atıl durumdaki yer için acil olarak önlemlerin alınması gerektiğini savundu.
Buraya Çeşmebaşı da diyorlar. Buraya gelmemizin nedeni burada gördüğünüz kadarıyla ve bizim de gördüğümüz ve tespit ettiğimiz kadarıyla burası bir saatli bomba. Burada çıkabilecek herhangi bir yangın, herhangi bir olay burayı ve buradan 50 dönümlük araziyi arkalara kadar yok etmesi demektir ve biz bunun paniği içindeyiz. Burayı gördüğünüz gibi buraları temizlemek, çuvallarla naylonları temizlemek değil amaç. Gördüğünüz kadarıyla bu tesis daha evvel yapılmış ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne bağlı burası, Muğla. Biz bunların fotoğraflarını ve bilgilerini kendilerine de göndereceğiz zaten. Bugün hemen göndereceğiz. Buranın bir an evvel hakimiyet altına alınması ve hatta girişinin bir tel şeyle çevrilmesi gerekiyor ve tamamen temizlenmesi gerekiyor. Burası da bu 29 yıllığına kiralanan yerlerden bir tanesi, burası da araştırdık ve duyduğumuza göre kiralanabilir, 29 yıllığına verilebilir. Daha evvel de bir işletmeye verilmiş. Bu tesisler de Milli Parklar tarafından yapılmış ama çekip gidenler, bırakıp gidenlerin ne hale getirdiklerini ve bugün nasıl tehlikeli bir hale geldiğini görüyorsunuz zaten.
Kısa bir süre önce Okluk Koyu'nun da halkın girişine açıldığını hatırlatan Kutengin, korumasız olan yerlerin ne hale geldiğini görüyoruz dedi.
Biz orayı da takip ediyoruz.
Bugün belki oraya da gideceğiz. Bu kadar basında yer alıp bu kadar ikazlara rağmen acaba Okluk Koyu'na ne gibi müdahaleler yapıldı? Onun da takibini yapacağız ama burası çok çok vahim bir yer arz ediyor ve gördüğünüz kadarıyla da her an her şey olabilir ve bunun durdurulması da mümkün olamaz. Bu kadar sahipsiz bir yerin bir an evvel temizlenmesi, bakıma alınması veya buraya giriş çıkışların önlenmesi gerekiyor. Bu doğaya saplanmış bir hançer, bir bomba, her an her şey olabilir burada. Durdurmak da çok zor. Bu bizi panikletti. Onun için burasının üstünde duruyoruz ve ilgili mercilere de burayı bildiriyoruz. Sahipsiz olduğu için, kontrol dışı olduğu için istenmeyen kişilerin girmesi, istenmeyen olayların yaşanması an meselesi.